Bim aktüel ürünler yedi Haziran iki bin yirmi dört kataloğu dolu dolu değerli takipçilerimiz. Hızlı bir şekilde küsuratları yuvarlayalım bakalım. Çünkü bayağı bir ürün var. Emsan karnıyarık tenceresi yirmi altı santim çapında altı yüz elli T L. Emsan Wok Tava yirmi sekiz santim çapında beş yüz lira çeyizlik ürünler arasında. Bim indirimleri resmi katalogda Emsan alüminyum döküm saç tavası otuz altı santim çapında dört yüz elli T L. Emsan ızgara tavası da yine mutfak ürünleri ve çeyizlikler dahilinde yirmi sekiz santim genişliğinde altı yüz otuz T L. Keysmart dört bölmeli derin dondurucu yüz on yedi litrelik hacmi ile sekiz bin T L. Berlin düdüklü tencere seti küçüğü üç buçuk litredir, büyüğü de yedi litre sekiz yüz otuz lira. Biliyorsunuz bu ürünlerde her iki kapak da birbiriyle uyumlu. Ee, her iki tencereye de sekiz yüz otuz lira. Chef's Pro tek fiyatlı çelik ürünler var. on dört santim çapında tencere ya da on altı santim çapında sahanı iki yüz elli T L hangisini alırsanız. yedi Haziran iki bin yirmi dört bim resmi fırsat kampanyalarında Chef's sütlük on dört santim çapında yüz otuz lira. Yuvarlak fırın tepsisi ikili set fiyatı. Küçüğü yirmi altı santim, büyüğü otuz santimdir arkadaşlar. üç yüz T L. Hoş geldiniz yayınımıza değerli takipçilerimiz. Destek olmak için videoyu beğenelim. Kanalımıza abone olalım ve bildirim ziline tıklayıp da tümünü mutlaka açalım. Sağ olun. Nature Love bıçak bileyicili bambu kesme tahtası yüz doksan lira. Taşıma sepeti kırk iki litrelik, e, kırk iki litre hacmiyle yüz kırk T L. Cook Love renkli çelik süzgeç paslanmaz çelikten yirmi dört santim çapında yüz seksen T L. Cook Love kaymaz tabanlı çelik ölçülü karıştırma kabı üç litreliktir iki yüz otuz lira. Çok amaçlı mutfak makası Quick Dicer markasından altmış T L. Chef's Şef bıçağı on dokuz santim büyüklüğünde yetmiş beş T L. Biliyorsunuz değerli dostlar, önümüz malum mübarek Kurban Bayramı öncesinde de bim mağazaları çok mantıklı ürünler getirmiş. Kurban Bayramı'na özel işte masat, bileyici, bıçak çeşitleri. Chef's Masat var yetmiş beş T L. Chef's et dövme demiri yüz elli T L. Chef's satır var iki yüz lira. Chef's tek fiyatlı bıçak çeşitlerinde de valla kaç tane yedi farklı bıçak var. Kasap bıçağı, doğrama, yüzme, et kesme, kemik sıyırma, sebze, mutfak bıçağı olmak üzere. Ne alırsanız burada altmış lira arkadaşlar. Paşabahçe kapaksız kavanoz dört yüz yirmi beş C C on bir T L.
Paşabahçe kapaksız kavanoz on iki T L altı yüz altmış C C'lik bu arada. Arkadaşlar biliyorsunuz önceden böyle kapaklı oluyordu kavanozlar ama artık herhalde piyasanın giderek böyle pahalanmasından dolayı kapaksız satılmaya başladı kavanozlar. Paşabahçe kapaksız kavanozun en büyüğü bin C C on üç lira. Chef's kavanoz kapağı çeşitleri işte bunlar da ka-, kapakları bir altmış beş tanesi. Çizgili kavanoz var bin altı yüz C C elli T L. Sürgülü kapaklı erzak kabı doksan T L. Sürgülü kapaklı erzak kabının biraz daha derin olan arkadaşlar yüz on, yüz on T L. Sürgülü kapaklı erzak kabının daha da derin olanı hacimce daha büyük yüz kırk lirada bunun fiyatı. Colorina saklama kabı üçlü iki yüz C C yetmiş T L. Valla bunu çok görüyorum gittiğimiz misafirliklerde. Saklama kabı diyorlar ama, e, içine böyle zeytin, peynir, reçel, kahvaltılıkları koyuyor hanımefendiler. yetmiş lira. Colorina saklama kabı yedi yüz yirmi C C kırk T L. Colorina bin üç yüz elli C C'lik büyük hacimli saklama kabı var. Bu da altmış lira. Nez çay bardağı altılı set fiyatı seksen T L. Okyanus banyo seti var beşli, çöp kovası, katı sabunluk, sıvı sabunluk, diş fırçalık ve tuvalet fırçası dört yüz otuz lira. Buz aküsü uzun yolculuklarda, e, özellikle işe yarıyor. Ha mesela bunu biz nerede kullanırız diye soracak olursanız babam diyabet hastası, insülin kullanıyor. Uzun yolda lastikle insülin iğnelerini buna sardırıyoruz. on beş lira. Hobby Life'ın katlanır temizlik seti üç yüz seksen beş lira, yer kaplamıyor. Benante seramik çay tabağı altılı takım fiyatı yüz yirmi beş lira. Benante büyük salata tabağı var yirmi üç yirmi dört santim genişliğinde yetmiş T L. Kot terlikler var. Kadınlar için tek bantlı ya da çapraz doksan lira. Kot terlik erkekler için yüz lira. Büyük boy valiz yedi yüz yirmi T L. Orta boy valiz var altı yüz yirmi T L. Küçük boy valiz var, bu da beş yüz yirmi T L. S M sandalet kadınlar için otuz yedi otuz dokuz numara aralığında iki yüz lira. S M çift tokalı terlik erkekler için kırk iki kırk üç numara iki yüz T L. Embotti şort erkekler için siyah gri renk seçeneğiyle seksen T L. Embotti Capri erkekler için doksan T L. Embotti baskılı tişört oversize yüz yirmi T L. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi unutanlara kısaca hatırlatayım. Ha, beğenenlere de yorum yazanlara da minnettar olduğumu belirteyim. Teşekkür ediyorum her birinize. Embotti baskılı tişört yüz yirmi T L. Arkadaşlar bunlar oversize diyor. Yani daha böyle geniş kalıp altları biraz daha uzun, kolları biraz daha geniş. Embotti elbise kadınlar için yüzde yüz pamuktur yüz elli T L. Embotti tişört yüz lira.
Emboti kot pantolon erkekler için iki yüz yetmiş T L, yüzde yüz pamuk. Kot pantolon kadınlar için olan da iki yüz yetmiş lira. Kot bol pantolon var iki yüz yetmiş T L kadınlar için. Kot şort erkekler için yüz doksan T L. Ayakkabı erkekler için yine kırk bir kırk iki numara yüz altmış T L. Valiz organizer set. Bunlarda da altı parça var arkadaşlar. Bir tanesi böyle, e, bir takımı dikdörtgen gibi, öbürleri de işte kremdi, parfümdü, fırçaydı, kabloydu, onlar konulabilir. seksen lira. Mejenit yüz havlusu elli beş T L. Mejenit el havlusu yirmi dört elli otuz elli santim. Emboti şort kadınlar için yetmiş T L iken Argesta çift tokalı kadın terliği seksen dört elli. Argesta çift tokalı kadın terliği, sadece renkleri farklı, fiyatı aynı. Beyaz olanı da var. Ya da böyle mor olanı da var. Lila mı desek daha doğru. Çift tokalı erkek terliği var. Bunun da aynı fiyatları seksen dört elli. Çift tokalı erkek terliği yine lacivert. Bunun da fiyatı aynı. R K S kalın tekerlekli katlanır elektrikli bisiklet X S yirmi beş serisi yirmi yedi bin T L. Alfa Romeo katlanabilir elektrikli bisiklet ise on sekiz bin lira. Mounty yirmi altı jant çift amortisörlü bisiklet üç bin altı yüz lira. Mounty yirmi altı jant ön amortisörlü dağ bisikleti üç bin üç yüz lira. Senna altmış beş inçlik Ultra H D Google T V on yedi bin üç yüz. altmış beş inçlik yine, e, bu da Dijitsu markasından Google T V on yedi bin üç yüz lira. Senna elli beş inçlik Ultra H D Google T V on üç bin lirayken Dijitsu'nun elli beş inçlik Ultra H D Google T V'si de on üç bin T L. Senna elli inçlik Google T V on bir bin T L. Dijitsu'nun elli inçlik televizyonu bu da on bir bin lira. Senna'nın kırk iki inçliği yedi bin lira. otuz iki inçlik Senna L E D Smart Televizyon dört bin sekiz yüz T L. Senna otuz iki inçlik L E D televizyon dört bin iki yüz T L. H D Ready bu arada. Heyfer kemik iletimli kablosuz kulaklık bin T L. Polo Smart'ın kablosuz mikrofonu dört yüz lira. Prolon Bluetooth silindir hoparlör üç yüz doksan lira. Polo Smart'ın çok fonksiyonlu tripodu doksan T L. Bu da çok merak ettim, hoşuma gitti. Yani böyle değişik bir duruşu var. Polo Smart kablolu kulak içi kulaklık kırk dokuz lira. Polo Smart kablolu, kablolu kulak içi kulaklık yüz lira. North Pacific portatif uyku tulumu beş yüz lira. North Pacific katlanabilir sırt çantası su geçirmeme özelliğiyle doksan T L. üç yüz altmış derece aksiyon kamerası ve motosiklet seti yirmi, yirmi bin T L. North Pacific motosiklet sırt çantası su geçirmiyor bin lira. Otover makaralı güneşlik yüz seksen T L. Otover metalize oto güneşliği yüz lira.
Otover klasik oto güneşli elli T L. Space dörtlü araç sibop kapağı otuz lira. Otover araç içi kapı arası fitil doksan yedi elli. Park sensörü yedi yüz elli T L. Çakmaklık uzayan hızlı şarj özellikli kablo yüz elli T L. Otover çakmaklık şarj aleti yüz yirmi yüz otuz lira. yedi Haziran iki bin yirmi dört BİM kataloğunda mutfak ürünleri çeyizliklerin yanı sıra gerçekten bayağı fazla sayıda oto ürünleri, otomobil ihtiyaçları da var. Mutlaka sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Space yirmi dört araç içi F M transmitter'i yüz otuz. Otover araç içi, araç içi hasır minder yüz yetmiş beş lira. Otover koltuk arkası cepli organizer yüz kırk lira. Araç direksiyon tepsisi yüz otuz lira. Araç içi bardaklık doksan T L. P V C koltuk koruyucu kırk lira. Bel desteği altmış T L. Araç içi çöp kovası altmış beş lira. Prolon motosiklet interkom sistemi bin beş yüz lira. Kablosuz kompresör, powerbank, ışıldak. Bütün özellikler bir arada bin iki yüz lira. Motover altı plastik kancalı file ahtapot iki yüz lira. Çok amaçlı el feneri cam kırma aracı yüz yetmiş beş T L. Prover kamp ışığı yüz lira karabinalı. Space yirmi dört şarjlı led flaşör altmış T L. Araç içi numaratör otuz lira. Space yirmi dört araç lastik tamir kiti yetmiş lirayken araç içi temizleme jeli kırk T L. Araç içi dikiz ayna kamerası sekiz yüz elli lira. Araç içi inverter dönüştürücü yedi yüz lira. Uzatma kablolu araç şarj cihazı üç yüz seksen T L. Elit şarj içi telefon tutucu üç yüz lira. Araç içi bardaklık yüz yetmiş T L. Araç içi nemlendirici üç yüz elli lira. Mıknatıslı telefon tutucu altmış lira. Numaratörlü telefon tutucu yüz lira. Düzenleyici ve bardak tutucu araç içi yüz yirmi T L. Telefon tutucu seksen yedi elli. File organizer seksen lira. Bir diğer file organizer var. Bu da yüz on T L. Moda ikonu bebekler iki yüz elli lira. Çocuklar için olanlara geçtik. Oyuncaklara. Yükselen zeka magnet puzzle seti yüz seksen lira. Oyuncak yüzen hava araçları yüz on T L. Köpük tabancası ışıklı yüz yirmi lira. Mega çubuklar iki yüz parça yüz yirmi T L. Ocak seti oyuncak seksen lira. Tetra denge gondolu yetmiş beş T L. Eğlenceli şekiller iki yüz parça yüz lira. Salça ile avucun maceraları on yedi elli. Şekilli boyama kitapları yirmi T L. Seyahat boyama seti seksen lirayken çantalı tır tamir seti var yüz lira. Tır doktor seti çantalı, bu da yüz T L. Vallahi bayağı bir ürün varmış. Ee, hızlı hızlı geçmeye çalıştım. Çok teşekkürler izleyenlere, katılanlara, videoyu beğenenlere, abone olanlara, yorum yazanlara, sonuna kadar sabırla dinleyenlere teşekkürler. Sonraki yayında karşınızda olmak dileğiyle kendinize iyi bakın değerli dostlar.